Merhabalar, merhabalar. Ve bugün tarot açılımınıza karşısındayım yine. Böyle bir soru soracağız tarot kartlarımıza. Ne yapabilirim geri gelsin diye? Ne yapabilirim geri gelsin diye? Tarot kartları bize cevap versin. 1, 2, 3, 4 sheet her zamanki gibi. Hangisi size daha yakın? O hangisi sizin kalbinize daha geçiyorsa 1, 2, 3 ve 4. Hangisi sizin kalbinizde geçiyorsa onu seçin lütfen. Bakalım. Ne yapabilirim geri dönsün diye. Ne yapabilirsiniz siz? Bu insan sizin kaderiniz. Bu kişi sizin kaderiniz. Geri dönüş olacak, kutlayacaksınız bile. Kaderinizde bu kişi var sizin. Zaten o da düşünüyor geri dönmesi. Sadece siz değilsiniz. İkiniz de geri dönmesini, geri birleşmesini düşünüyorsunuz. Biraz çok dengeli bir insan olduğunu söyleyemem. Mantıksal hareket yapmıyor. Biraz duyguya bağlı hareketler yapıyor. Ama siz seviyorsunuz. Sizin seçiminiz. Kaderinizde bu kişi var. Bakalım ikinci cevap. İkinci cevap. Ne yapmam lazım? Geri dönsün. Burada ilişki tamamen bitmiş, kopmuş, bitmiş bir ilişki söz konusu. Geri başlama var mı? Yok. Sizin yeni bir hayatın, sizin hayatınıza yeni biri olacak, onun hayatında yeni biri olacak. Yeni bir başlangıçlar söz konusu. Sizin de onun da. Ne yapabilirim? Geri dönsün diye soru. Karamsar düşünceler içerisindesiniz çünkü sizin bir planınız vardı, sizin bir onunla beraber birliktelik, ciddi bir yuva mı düşünüyordunuz? Evlisinizse uzun bir yaşam düşünüyorsunuz, düşünüyordunuz. Yani burada bir yuva düşüncelerin içindeydiniz ve onun üzerinde çalıştınız. Şöyle söyleyeyim, bunu geri döndürmek için ne yapabilirsiniz? Sizin karşısındaki kişi duygusal bir kişi ve ona bir iletişime geçmeniz gerekiyor. İletişim sayesinde bakın ne şeklinde, belki birazcık beyaz yalan şeklinde bir iletişime geçin. Arkadaşların sayesinde olabilir ama eğer iletişime geçerseniz onun akrabaları, arkadaşları bir şeyin üzerinde beraber olabilirsiniz. Dördüncü cevaba bakalım. Ne yapabilirim? Geri dönsün diye. Ne yapabilirsiniz geri dönsün? Burada böyle bir şiddetli bir arası açılmış ki sizin. Yani bakın bu dördüncü tutan arkadaşlarınızı şöyle söyleyeyim. Mümkün değil geri dönmesi. Ne sizin ne onun. Artık bu ilişki temelli bitmiş maalesef. Yeni bir yaşama doğru yol açıyorsunuz. İyi günler dilerim.